Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar, hatırlıyorsanız Nulls Brawl Alpha'nın bonusunu vereceğim. Arkadaşlar, yükleyebilirsiniz. Arkadaşlar, şimdi Google'a gelin. Google'a geldiniz mi? Buradan Brawl Stars APK hile yazın. Şu Brawl Stars APK hile yazın. Sonra Brawl Stars APK indir hileli mod 3539'u 9'a tıklayın. Arkadaşlar, şöyle açılsın. Heh, açıldı. Buradan gelin. Heh, burası var ya. Bunun 8 Nisan, burada 3 Mayıs yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz. Arkadaşlar, böyle bir yere getiriyor. Download diyorsunuz. Ve dosyaları indir ayrıntıları tıklıyorsunuz. Buradan geliyorsunuz. Bu Nulls Brawl Alpha'yı indiriliyor. Sonra güncelleyeceksiniz bunu. Durun arkadaşlar, bakın. Şimdi hangisiydi Nulls Brawl Alpha? Ona göre bakayım. Nasılmış? Arkadaşlar, bundan sonrasını biliyorsunuz. Sonra yüklüyorsunuz böyle şeyi. Böyle açılıyor. Güncellemeye tıklıyorsunuz. Böyle güncelliyorsunuz oyununuzu. Oyununuzu böyle arkadaşlar. Bugünlük de bu kadardı. Böyle arkadaşlar, bunu yapın ve kazanın abi. Görüşmek üzere, bay bay.